Makam ve mevki pazarlıklarıyla masaya geri oturan İP Başkanı söylediği ağır sözlerin altından nasıl kalkacak? İnsanımızın yüzüne utanmadan, sıkılmadan nasıl bakacaktır? Türk siyaseti bu tip bir ilkesizliği ne görmüş ne de muhatap olmuştur. Geçmişte demiştim, yine söylüyorum. Bir kere satan yine satar, yine satar, yine satacaktır. Gidişata göre renk değiştirerek girecekleri şekil olmayan ilkesizlikler yokken biz yine vardık, var olacağı ve milletimizin kalbinde bulunacağız. Siyasetin muhalefet cenahında yaşanan kargaşa ve katolik tabloya bakınca ülkemiz adına üzülmekten kendimizi alamıyoruz.